Bu yeni ay bizi hali hazırdaki aslında stabil kalmasını istediğimiz sistemimiz, düzenimiz, belki finansal konular, maddi kaynaklarla ilgili alanlarda bazen aşırıya kaçabilecek, bazen belki sert gelebilecek bir takım yoğun, güçlü enerjilerle değişime zorluyor. Ve bu enerjiler dış koşullardan kaynaklı olabileceği gibi bizim kendimizin çok yoğun, tutkulu, böyle girişken enerjilerimizle de olabilir. Ama hali hazırdaki sistemimizi böyle gerçekten değiştirmeye zorlayan ve oradaki değişim dönüşüm ihtiyaçlarını belki de anlamamızı ve en nihayetinde direksiyona geçerek artık yeniden yapılanmalar yönünde adımlar atıp daha sonrasında da bunları oturtturmaya yönelik bir takım gelişmeleri tetikleyecek gibi duracağı benziyor ve bir sonraki, 2 hafta sonraki dolunayda da bunların sanki güzel sonuçlarını da almaya başlayacağız gibi gözüküyor. Güzelliklere vesile olsun.